İkinciElvideo.com'a hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Jaguar.
Jaguar 99 model 3.0 S-Type Motorsport modeli.
Gayet güzel bir araç.
Evet.
Şimdi aracı yakından tanıyacağız.
Tanıyalım. Jaguar bu modellerinde 2000-2005 civarlarına kadar bu formunu kullandı. Yuvarlak hatlı farlarını kullandı.
Mercedes farlarına çok benziyor.
Farlarına çok benziyor. Önde yine Jaguar'ın karakteristik kontrastlı olan Jaguar ızgarası kullanılmış. Yine
Jaguar logosu çok havalı duruyor.
Jaguar logosu çok güzel duruyor. Araba daha heybetli. Tabii farlardan kaputa doğru kaslı çizgiler mevcut.
Evet.
Kaslı çizgiler yukarıya doğru devam ediyor. Yine devam ediyor. Önlerde siyah bakalitler kullanılmış. Altta
Yine yanında bakalitlerin kenarlarında yanlar uzanan sinyal.
sinyaller var. Arabaya premium bir özellik katıyor. Altlarda hava girişleri mevcut. Hava girişleri fazla açık tutulmamış. Ön farlardan başlayan bel çizgisi arka stopa kadar uzanıyor. Arabanın yan kapılarında kapı çıtaları kullanılmış.
Evet.
Araba yere yakın. Bu da çelik jantları,
Çelik jantları başarılı, sade bir güzelliği var.
Jaguar'ın kendi çelik jantları zaten. Orijinal çelik jantları. Araba yere yakın. Merkez kaç kuvveti yere daha yakın olmasından dolayı yol tutuşunu mükemmel seviyelerde kılıyor.
Evet. Evet, arka tamponda güzel bir detay var. Arka tampona görürsek şu kısımları. Biraz şey var arka tamponda, dışarı doğru bir çıkıntı var görüldüğü üzere. Yine bakalitlerin ucunda sinyaller var.
Bu da arabaya premium özellikler katıyor.
Evet, yine aracın kendi renginde olan kapı kolları gayet güzel durmakta.
Stopun kıvrımlı formu bagaj kapağıyla beraber devam ediyor ve tamponda bitiyor. Ben bu kıvrımları çok seviyorum. Jaguar zaten yıllardır bu kıvrımlara sahip tasarımlar yapıyor. Arabanın bagaj kapağı yere doğru eğik. Bu da arabanın arka camının görüntüsünü, görünme açısını artırıyor.
Yine arkada güzel estetik bir Jaguar yazısı var yine.
Evet, bu Jaguar zaten onun karakteristik özelliklerinden birisi. Alta indiğimizde tampon kısa tutulmuş. Tamponun altında tampon altı lip var. Çift egzozu görüyorsunuz. Bu arabanın 3.0 mükemmel bir motor performansının olduğunu göstergesi.
Bagaj hacmi bana biraz fazla gelmedi.
Evet, az.
Araba E segmenti olmasına rağmen bagaj hacmi hayal kırıklığı uyandırdı.
Evet. Zaten dar, bir de LPG tankı gelince iyice daralmış.
Bir de LPG gelince iyice hani buna ne sığar? Yani bir de şöyle yakınlaşır mısın Tolga? Burada yine şu kirişleri görüyoruz. Bu kirişler arabanın bagajını sıkıştırır.
Evet.
Buraya bir şey sığdıramazsınız. Aşağı doğru indiğinde ergonomiyi kısar. İşlevselliği biraz yitirmiş o konuda. İçeri doğru şey yapıyor. Tabii beyzbol sopası da var. Beyzbol sopası her zaman sığar bagaja.
Evet, beyzbol sopası sığmış. Bagajın hem içeri doğru derinliği hem de aşağı doğru derinliği, yani 0 not verdim, 0 puan.
Evet. Yani belki şurada biraz gözler var. O gözlerin de hiçbir işe yarayacağını zannetmiyorum.
Evet, sahibine soralım şimdi. Yakıt tüketiminden memnun musunuz? Ne kadar yakıyor?
Yani yakıt tüketimi değişiyor. Kullanmaya da bağlı tabii ki ama şehir içinde genelde gazda 35-40 kuruş arasında yakıyor. Benzinde binmeyi tercih edenlerde performans daha iyi oluyor. Onda da 55-60 kuruş.
Evet, aracın yedek parça sorununu veyahut da durumunu sahibine soruyoruz.
Aracı ilk aldığımda yedek parça sorunu yaşayacağımı çok düşünmüştüm ama ondan sonra araştırma yaptıktan sonra Ford Mondeo modeliyle 2000 motor dizel Ford Mondeo ile aynı olduğunu, hemen hemen her parçasının balatalar da dahil buna aynı özellikte olduğunu, zaten motoruyla şanzımanla kesinlikle bir şey olmayacağına, onda parça ihtiyacı duymuyorum.
Torunum bile kullanır demişti.
Yani Jaguar'cı servisteki usta bunu torunun bile motorunu öldüremez dedi.
Evet. Bu arada bu aracın şasisi Mondeo, motor ve şanzımanı ise Jaguar malıymış. Jaguar'a aitmiş.
Aynen öyle. Süper bir İngiliz arabası.
Kapıda birinci sınıf malzemeler kullanılmış. Gerçekten çok araba inceledik. Göğüsle kapının malzemesinin birinci sınıf olduğunu ilk defa gördüm. Hatta şuradaki malzeme göğüsle birebir aynı malzeme. Alta indiğimizde biraz daha kalitesiz bir malzeme görüyoruz. İkinci sınıf bir malzeme. Buralarda ahşap detaylar kullanılmış. Tabii araba E segmentinin yüksek premium sınıfında olduğu için kullanılması normal geldi bana. Yine cam tuşları var.
Gayet güzel. Kapı içi haznesi de olabildiğince küçük, yetersiz.
Yetersiz geldi bana. Hani buraya sığmaz. Su, yarım litre su bile sığmaz buraya. Bindiğim en güzel arabalardan birisi. Yani bir Mercedes, bir BMW'den daha üstün seviyelere sahip bence. Direksiyona geldiğimizde Jaguar'ın amblemini görüyoruz. Airbag tabii. Arabanın donanım olarak her şeyi var donanımsal olarak.
Göstergeler sade, şık, iş adamı göstergesi işte öyle diyebiliriz. Ahşap detaylar kullanılmış göğüste. Yine göğüs malzemesi çok. Göğüste ön koltukta dik bir yapı kullanılmış. Ellerim rahatça yetişebiliyor. Vites, otomatik vites, işte park, geri, boş, ileri tuşları var.
Gayet güzel.
Burada lastik basınç göstergesi var. Burada sport malzeme göstergesi var. Yani sporta geçmemiz.
Burada bir bardaklık var.
Bardaklık var. Bardaklık çok güzel bir bardaklık değil.
Burada bir kolçak var.
Burada bir kolçak var. İçinde işte fazla bir malzeme yok ama yeterli.
Evet. Yer yok. Aracın arka koltuk diz mesafesi hiç iyi gelmedi bana. Bu konuda pek iyi değil ama arka tarafta yine kliması var. Otomatik camlar. Gayet güzel bir araç.
Ama motor sport olması nedeniyle de hani iş adamı arabası değil.
İkinciElvideo.com'un bu bölümkü konuğu Jaguar'dı. Bu aracın ikinci el piyasası 40 bin lira civarında. Gayet uygun. 2000 model Jaguar'a binmek istiyorsanız 40 bin lira vererek binip torunlarınıza kadar saklayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi internet sitemizden, YouTube kanalımızdan, Facebook, Twitter ve Instagram'ımızdan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.